Ateşi Yakalamak 25. Bölüm. Bir şekilde Pita'yla bağlantılı, kısa ama çok hoş bir mutluluk duygusuyla gözlerimi açtım. Mutluluk tabii ki bu noktada saçma kaçıyor. Çünkü işler bu hızla gelişmeye devam ederse bir gün içinde ölmüş olacağım. Tabii bu en iyi senaryo. Sahadaki diğerlerini, kendim de dahil olmak üzere eleyip Pita'yı çeyrek asır oyunlarının galibi olarak taçlandırabilirsem. Yine de içimdeki bu his o kadar beklenmedik ve tatlı ki sadece birkaç dakika için bile olsa ona sımsıkı tutundum ve bırakmamakta ısrar ettim. Ta ki pütürlü kum, sıcak güneş ve kaşınan tenim beni gerçeğe dönmeye ikna edene kadar. Herkes çoktan kalkmıştı. Hep birlikte kumsala inmekte olan paraşütü seyrediyorlardı. Yeni ekmek teslimatını almak üzere onlara katıldım. Dün gece aldığımız ekmeğin birebir aynısıydı. Üçüncü mıntıkadan tam 24 küçük ekmek somunu. Toplamda 33 ekmeğimiz oldu. Hepimiz beşer tane alıp 8 tanesini stoğa ayırdık. Hiç kimse yüksek sesle dile getirmese de bir sonraki ölümün ardından kalan ekmekleri eşit olarak paylaşabilecektik. Kalan ekmekleri yemek üzere kimlerin burada olacağı konulu şakalar gün ışığında eskisi kadar komik gelmiyordu artık. Bu ittifakı daha ne kadar sürdürebileceğiz? Sanırım hiçbirimiz haraç sayısının bu kadar büyük bir hızla düşmesini beklemiyorduk. Ya diğerlerinin Pita'yı korumaya çalışmaları konusunda yanıldıysam? Ya her şey tesadüften ya da güvenimizi kazanmayı ve bizi kolay lokmalara dönüştürmeyi amaçlayan bir stratejiden ibaretse? Ya da ben olup bitenleri anlamaktan acizsem? Durun, bu son kısmın ya'sı eğri falan yoktu. Neler olduğunu anlamıyordum ve eğer anlamıyorsam Pita ve benim için buradan toz olma zamanı gelmiş demektir. Ekmeklerimi yemek için kumun üstüne Pita'nın yanına oturdum. Her nedense ona bakmakta güçlük çektim. Belki dün geceki öpüşmelerimiz yüzünden. Gerçi öpüşmek bizim için yeni bir şey değildi. Onun için farklı duygular hissetmemiş bile olabilirdim. Belki de çok az zamanımız kaldığını bildiğim içindi ve bu oyunlardan kimin sağ çıkacağı konusunda birbiriyle çelişen amaçlar güttüğümüz içindi. Ekmeklerimizi yedikten sonra onu elinden tutup su kenarına çektim. Hadi gel, sana yüzmeyi öğreteyim. Gruptan ayrılma konusunu konuşabilmemiz için onu diğerlerinden uzaklaştırmam gerekiyordu. Bu biraz meşakkatli bir işti. Çünkü ittifakı zedelemek üzere olduğumuzu fark ettikleri anda hedefe dönüşeceğimize hiç şüphe yoktu. Ona gerçekten yüzme öğretecek olsaydım onu suyun yüzeyinde tutan kemerini çıkarmasını isterdim. Ama ne önemi vardı? Ona temel kulaç hareketini gösterdim ve bel hizasındaki suyun içinde ileri geri pratik yapmasını sağladım. Başlarda Johanna bizi pür dikkat seyrediyordu ama zaman içinde ilgisi kayboldu ve kestirmeye çekildi. Finnick asmalardan yeni bir ağ örmekle, Beetee ise teliyle oynamakla meşguldü. Doğru zamanın geldiğini anladım. Pita yüzerken bir şey keşfettim. Kalan kabuklarım da soyulmaya başlamıştı. Kollarımı bir avuç kumla ovarak kalan kabuklardan da kurtuldum. Kabuklar gidince altlarındaki taptaze deri ortaya çıktı.
Pita'ya kaşınan kabuklardan nasıl kurtulacağını gösterme bahanesiyle yüzme egzersizine ara verdim. Tenlerimizi ovalarken kaçma konusunu açtım. Her ne kadar diğer haraçların beni duyamayacaklarından emin olsam da olabildiğince ağzımın içinde geveleyerek "Bak, haraç sayısı 8'e indi. Bence artık tabanları yağlama zamanı geldi," dedim. Pita kafasını hafifçe salladı. Teklifimi değerlendirip şansın bizden yana olup olmayacağını kestirmeye çalışır gibi bir hali vardı. "Bak ne diyeceğim," dedi. "Brutus ve Enobarya ölene kadar grupla takılmaya devam edelim. Sanırım BT onlara bir tuzak hazırlamaya çalışıyor. Söz veriyorum sonra gideriz." Tamamen ikna olmamıştım. Ama o an gitseydik karşımızda iki rakip ekip olacaktı. Ya da belki de üç. Şef'in nasıl bir iş peşinde olduğunu kim bilebilirdi? Ayrıca uğraşılması gereken bir de saat vardı ve BT'yi de unutmamak lazımdı. Johanna onu sadece benim için getirdiğine göre biz gitseydik BT'yi derhal öldürürdü. Ve fark ettim ki BT'yi de koruyamazdım. Sadece tek bir galip olabilirdi ve o da Pita olmalıydı. Bunu kabullenmeliydim. Sadece onun sağ kalmasına yönelik planlar yapmalıydım. "Pekala," dedim. "Kariyerler ölene kadar kalalım ama orada dururuz." Dönüp Finnick'e el salladım. "Hey Finnick, gelsene! Seni yeniden güzelleştirmenin yolunu bulduk." Üçümüz vücutlarımızdaki bütün kabuklardan kurtuluyor, birbirimizin sırtlarına yardım ediyor ve gökyüzü gibi pespembe tenlere kavuşuyorduk. Yeni tenlerimiz güneşe fazla hassas göründüğü için bir kez daha merhemleniyorduk. Ama merhem pürüzsüz tenlerde o kadar da kötü durmuyordu. Ayrıca bu halimizle kendimizi ormanda kolayca kamufle edebilirdik. BT bize seslendi. Telle oynayarak geçirdiği uzun saatlerin sonunda kafasında bir plan oluşturduğunu öğrendik. "Sanırım hepimiz bir sonraki görevimizin Brutus ve Enobarya'yı öldürmek olduğu konusunda hemfikirizdir," dedi yumuşak bir sesle. Artık sayıca eksildikleri için bize açıkça saldıracaklarından şüpheliyim. Onların peşine düşebiliriz diye düşündüm. Fakat bu hem tehlikeli hem de yorucu bir iş olacak. "Sence onlar da saat olayını çözmüşler midir?" diye sordum. Henüz çözmedilerse bile yakında çözerler. Belki bizim kadar keskin çizgilerle değil. Ama en azından bazı bölgelerin saldırılara donanımlı olduğunu ve dairesel bir süreçle tekrarlandığını biliyor olmalılar. Ayrıca son kavgamızın oyun kurucuların müdahalesiyle yarıda kesildiği gözlerinden kaçmış olamaz. Biz bunun yönümüzü şaşırtma amacıyla yapılmış bir girişim olduğunu biliyoruz. Ama onlar kendilerine böyle bir şeyi neden yaptıklarını soruyor olmalılar. Ve bu sorgulama onları arenanın bir saat olduğu sonucuna götürebilir, dedi BT. Bu yüzden bence yapacağımız en iyi şey kendi tuzağımızı kurmak olacak. Bekle Johanna'yı kaldırayım, dedi Finnick. Bu kadar önemli bir şeyi kaçırdığını duyarsa öfkeden kudurur.
Ya da kudurmaz, diye mırıldandım. Çünkü bana göre Johanna her an kuduruk durumdaydı. Ama Finnick'i durdurmadım. Çünkü bu noktada bir plandan dışlandığımı hissetsem ben de çok öfkelenirdim. Johanna da bize katılınca Beete kumda kendine çalışabileceği bir yer açabilmek için bizleri itekledi. Seri hareketlerle bir daire çizdi ve daireyi 12 dilime ayırdı. Bu Peeta'nın net çizgileriyle değil, zihni çok daha karmaşık, başka şeylerle meşgul bir adamın çalakalem hatlarıyla çizilmiş olsa da arenanın bir planıydı. Beete, Brutus ve Enobarya olsanız orman hakkında bildiklerinizle kendinizi nerede en çok güvende hissederdiniz? Diye sordu. Sesinde üstünlük tasladığına dair en ufak bir belirti yoktu. Yine de bana öğrencilerinin derse konsantre olmalarını sağlamaya çalışan bir öğretmeni hatırlatıyordu. Belki yaş farkından ya da basitçe Beete hepimizden en az milyon kat zeki olduğu içindi. Şu anda olduğumuz yerde, dedi Peeta. Kumsalda, en güvenli yer burası. Beete, o zaman neden kumsalda değiller, diye sordu. Johanna sabırsız bir sesle, çünkü biz buradayız, dedi. Aynen öyle. Biz buradayız ve kumsalı sahiplenmiş durumdayız. Şimdi nereye giderdiniz? Ölüm saçan ormanı ve zaten işgal edilmiş durumdaki kumsalı düşünüyordum. Ben tam ormanın kıyısında saklanırdım, dedim. Böylece bir saldırı geldiğinde kaçabilirdim. Ayrıca bizi de gözleyebilirdim. Bir şeyler de yiyebilirdim, dedi Finnick. Orman tuhaf yaratık ve bitkilerle dolu ama bizi izleyerek denizden çıkan yiyeceklerin güvenli olduğunu anlardım. Beete beklentilerini aştığımızı göstermek ister gibi gülümsüyordu. Evet, iyi. Yani anlıyorsunuz. Şimdi önerim şu. Saat tam 12'yi vururken öğle saatinde ve gece yarısı tam olarak neler oluyor? Yıldırım ağaca isabet ediyor, dedim. Evet, önerim şu. Yıldırımın öğlende çarpmasından sonra gece yarısı yeniden çarpmasından önce teli o ağaçtan tuzlu ve aynı zamanda yüksek derecede iletken suya kadar boylu boyunca döşeyeceğiz. Yıldırım çarpınca elektrik tel boyunca yol alacak ve sadece suya değil, aynı zamanda saat 10'daki dalga hareketinin ardından hala ıslak olan kumsala da ulaşacak. Ve o anda bahsettiğim yüzeylerden herhangi biriyle temasta olan herkes elektrik akımına kapılacak, dedi Beete. Bizler Beete'nin planını sindirmeye çalışırken kumsala derin bir sessizlik çöküyordu. Bana biraz fantastik, hatta imkansız geldi. Ama neden? Bugüne kadar binlerce tuzak kurdum. Sonuçta bu da daha bilimsel unsurlara dayalı daha büyük bir tuzak değil miydi? İşe yarar mıydı? Bizler sadece balık, kereste ve kömür toplamak üzere eğitilmiş araçlar bunu sorgulayamazdık bile. Gökyüzünden elektrik sağlamak konusunda ne bilirdik ki? Peeta bir soruyla araya girdi. Otel o kadar çok elektriği iletmeyi başarabilir mi Beete? Yanıp gidiverecekmiş gibi narin görünüyor.
Aa, iletir. Ama ancak akım içinden geçerse. Aslında bir tür fünye görevi üstlenecek. Tek fark elektriğin telin tamamından geçecek olması. İkna olmadığı her halinden belli olan Johanna, "Bunu nereden biliyorsun?" diye sordu. "Çünkü bunu ben icat ettim," dedi Beatty biraz şaşırarak. "Aslında bu alışıldık anlamda bir tel değildi. Tıpkı o yıldırımın doğal bir yıldırım ya da ağacın gerçek bir ağaç olmayışı gibi. Sen ağaçları hepimizden daha iyi bilirsin Johanna. Şu ana kadar çoktan yok olması gerekmez miydi?" Johanna asık bir suratla evet dedi. "Tel konusunda endişelenmeyin, sözümden çıkmayacaktır," dedi Beatty güven veren bir sesle. "Bütün bunlar olurken biz nerede olacağız?" Soru Finnick'ten geldi. Beatty, "Ormanın üst kısmında, güvende olabileceğimiz kadar uzakta," dedi. "Eğer suyun çevresinde olmazlarsa kariyerler de güvende olurlar," dedim. "Bu doğru," dedi Beatty. "Ama sudaki bütün yiyecekler de kavrulacak," dedi Peeta. "Kavrulmanın ötesine geçecekler," dedi Beatty. "Bu olaydan sonra suyu bir yemek kaynağı olarak düşünemeyecek olmamız kuvvetle muhtemel. Ama sen ormanda yenilebilir başka şeyler bulmuştun, değil mi Katniss?" "Evet, yemişler ve sıçanlar," dedim. "Ve tabii sponsorlar da var." "İyi o zaman, ben bir sorun göremiyorum," dedi Beatty. "Fakat müttefik olduğumuz ve bu işe büyük çaba harcamamız gerekeceği için bu işe kalkışıp kalkışmamak dördümüzün birlikte alacağı bir karar olmalı." Gerçekten okul çocukları gibiydik. Bu teoriyi temel endişelerin ötesine geçebilecek sorularla tartışmaktan tamamen acizdik. Hatta endişelerimizin büyük kısmının Beatty'nin gerçek planıyla bir ilgisi yoktu. Diğerlerinin telaşlı ve biraz sıkkın yüzlerine baktım. "Neden olmasın?" dedim. "Başarısız olsa bile kimse zarar görmeyecek. Ama eğer başarılı olursa onları öldürme şansımız çok büyük. Ve onları değil, sadece deniz mahsullerini öldürsek bile Brutus ve Enobarya da yiyecek kaynaklarını kaybetmiş olacaklar." "Ben deneyelim derim," dedi Peeta. "Katniss haklı." Finnick Johanna'ya baktı ve kaşlarını kaldırdı. Onsuz adım atmayacaktı. Sonunda Johanna tamam dedi. "Zaten ormanda peşlerine düşmekten iyidir. Biz bile tam olarak anlayamamışken planımızı çözebileceklerinden şüpheliyim." Beatty düzenini kurmadan önce yıldırım ağacını incelemek istedi. Güneşin konumuna bakılırsa saat sabahın 9'u olmalıydı. Kumsalımızı birazdan terk etmemiz gerekecekti zaten. Kampımızı dağıttık ve şimşek diliminin kıyısında kalan kumsala geçip ormana doğru yürüdük. Beatty eğimi tek başına tırmanamayacak kadar zayıf olduğu için Finnick ve Peeta onu sırayla taşıdılar. Johanna'nın başı çekmesine izin verdim. Çünkü ağaca ulaşmak için dümdüz yürümek yeterliydi. Bizi kaybetmeyi başarabileceğini sanmıyordum. Ayrıca ben tepeleme dolu ok kılıfımla onun iki baltasının verebileceği zarardan çok daha fazlasını verebilirdim. Bu yüzden arkayı benim kollamam en doğrusuydu.
Yoğun ve bunaltıcı hava bana çok ağır geliyordu. Oyunlar başladığından beri bir nefes aldırmadı. Keşke Haymitch bize 3. mıntıka ekmeklerini göndermeye bir son verip biraz da 4. mıntıka ekmeklerinden gönderseydi. 2 gün içinde kovalar dolusu ter döktüm ve her ne kadar balık yemiş olsam da tuz ihtiyacı çekiyordum. Bir parça buz hiç fena gitmezdi doğrusu. Ya da soğuk su. Ağaçlardan sağladığımız sıvı için minnettardım elbette. Ama o sıvının ısısı da deniz suyunun, havanın, diğer haraçların ve benim ısımızdan farklı değildi. Hepimiz büyük ılık bir güveç gibiydik. Ağaca yaklaşınca Finnick başı benim çekmemi önerdi. Beetee ve Johanna'ya "Katniss güç sahasını duyabiliyor" diye açıklama yaptı. Beetee, "Duyabiliyor mu?" diye sordu. Sadece Kapitol'ün sıfırdan yaptığı kulağımla, dedim. Tahmin edin bu hikayeyi kime yutturamadım. Beetee'ye. Bana bir hava sahasını nasıl ayırt edebileceğimi gösteren oydu. Üstelik bir hava sahasını duymak diye bir şey de yoktu zaten. Fakat her nedense Beetee bu iddiamı sorgulamadı. Bu durumda Katniss önden gitsin, dedi. Gözlük camlarındaki buğuyu temizlemek için bir an durdu. Güç sahaları oyuncak değildir. Diğerlerinden bir hayli yüksek olduğu için yıldırım ağacını karıştırmamız söz konusu bile değildi. Bir salkım yemiş buldum ve yokuşu yemişleri ileri doğru fırlatarak ağır ağır tırmanırken diğerlerine beklemelerini söyledim. Fakat güç sahasını hemen daha yemişler çarpmadan görüyordum. Çünkü aramızda sadece 15 metre vardı. Önümdeki yeşilliği süzmekle meşgul olan gözlerim sağ tarafımda biraz yukarıda kalan dalgalı kareye takıldı. Önüme bir yemiş atıyor ve güç sahasının varlığını doğrulayan cızırtıyı duyuyordum. Diğerlerine yıldırım ağacının altında kalın diye talimat verdim. Görev paylaşımı yaptık. Finnick ağacı inceleyen Beetee'yi koruyordu. Johanna su çıkarmak için bir ağacı deldi. Peeta yemiş topluyordu. Ben yakın çevrede avlanıyordum. Ağaç sıçanları insanlardan korkmuyorlardı. 3 tanesini kolayca indirdim. Saat 10 dalgasının sesi bana geri dönmem gerektiğini hatırlattı. Bu yüzden diğerlerinin yanına avladıklarımı ayıklamaya döndüm. Uzak durmamızı hatırlatmak üzere güç sahasına birkaç metre mesafeye bir çizgi çektim. Sonra Peeta ile birlikte yemişleri kızartma ve sıçan parçalarını pişirme işine giriştik. Beetee hala ağacın çevresinde dönüp duruyordu. Tam olarak ne yaptığını anlamadım ama ölçü falan alıyor olmalıydı. Bir noktada ağaçtan ince bir kabuk kopardı ve yanımıza katıldı ve kabuğu güç sahasına doğru fırlattı. Kabuk geri sıçradı ve ışıklar saçarak yere düştü. Birkaç saniye sonra da orijinal rengine döndü. Beetee, "Çok şey anlatıyor," dedi. Peeta'ya baktım ve gülmemek için dudaklarımı ısırdım. Çünkü bu olay Beetee dışında kimseye bir şey anlatmıyordu. Tam o sırada yanımızdaki dilimden tıkırtılar gelmeye başladı. Saat 11 oldu demekti bu. Ses dün gece kumsaldakinden çok daha yüksek duyuluyordu. Kulak kesildik. Beetee emin bir tavırla "Mekanik değil," dedi.
Benim tahminim haşeratlardan yana, dedim. Belki böcekler. Finnick, kıskaçlı bir şeyler, dedi. Sesler, alçak perdeden konuşmalarımız onları canlı etin yakınlığına uyandırmış gibi gittikçe artıyordu. Bu tıkırtıyı her ne çıkarıyorsa bizi birkaç saniye içinde kemiklerimize kadar soyabileceğine bahse girebilirdim. Buradan hemen çıkmalıyız, dedi Johanna. Şimşeklerin başlamasına bir saatten az zaman kaldı. Gerçi o kadar uzağa da gitmiyorduk. Kan yağmuru bölümünde birebir aynı ağacın altına oturup bir tür piknik yapıyorduk. Orman yemeklerimizi yiyerek öğle saatine haber verecek yıldırımı bekliyorduk. Tıkırtı yavaş yavaş sona ererken Beattie'nin talebiyle sayvana tırmandım. Yıldırım buradan ve bu parlak gün ışığında bile göz kamaştırıyordu. Uzaktaki ağacı tamamen kuşatıyor, sıcak, beyaz ve mavi bir renkle parlamasına ve çevresini kuşatan havanın elektrikle cazırdamasına neden oluyordu. Aşağı indim ve gördüklerimi Beattie'ye aktardım. Üslubum pek bilimsel olamasa da duydukları onu tatmin etmişe benziyordu. Uzun yoldan saat 10 kumsalına ulaştık. Kum az önceki dalganın etkisiyle pürüzsüz, ıslak ve süpürülüp temizlenmiş durumdaydı. Beatty teliyle çalışmaya devam ederken öğleden sonrayı bizim için tatil ilan etti. Tel onun silahı olduğu ve hepimiz onun bilgisine riayet etme durumunda olduğumuz için okuldan erken salınmışız gibi tuhaf bir duyguya kapıldık. Önce ormanın gölgeli kıyısında sırayla şekerleme yaptık. Ancak akşamüstü herkes uyanık ve huzursuzdu. Bunun deniz mahsulü yemek için son şansımız olabileceğini düşünerek kendimize bir tür ziyafet hazırlamaya karar verdik. Finnick'in rehberliğinde balık avlıyor, kabuklu deniz hayvanlarını topluyor, hatta dalıp istiridye çıkarıyorduk. Ben en çok bu son kısmı seviyordum. Nedeni istiridyeye bayılmam değildi. Zaten daha önce sadece bir kez Kapitol'de tatmıştım. Ama sümüksü yapısından haz etmemiştim. Fakat suyun dip kısmı, derinler o kadar güzeldi ki bambaşka bir dünya gibiydi. Su çok berraktı. Parlak renkli balık sürüleri ve tuhaf deniz çiçekleri kum zemini süslüyorlardı. Finnick, Peeta ve ben deniz mahsullerini ayıklayıp yemeğe hazır hale getirirken Johanna nöbet tutuyordu. Peeta'nın bir istiridye kabuğunu açmasıyla bir kahkaha koyuvermesi bir oldu. "Hey, şuna bir bakın hele!" Bezelye büyüklüğündeki parlak yüzeyli kusursuz inciyi havaya tuttu. Finnick'e bakarak büyük bir ciddiyetle, "Biliyorsun, kömüre yeterli basınç uygularsanız inciye dönüşür," dedi. Finnick, "Hayır dönüşmez," diye geçiştirdi. Ama ben geçen sene henüz kimse bizi tanımazken dünyadan bir haber bir Effie Trinket'ın Kapitol'deki insanlara bizi bu şekilde takdim ettiğini hatırlayıp gülme krizine girdim. Sanki kömür bizim itibarlı varlığımızla inciye dönüştürülüyormuş gibiydi. Acıdan doğan güzellik. Peeta inci tanesini suyla duruladı ve bana verdi. "Senin için."
İnciyi avucumda tutup güneş ışığında yanar döner yüzeyini inceledim. Evet, bunu saklayacağımı söyledim. Hayatımın son birkaç saatinde yanımdan ayırmayacaktım. Peeta'dan son bir hediye. Kabul edebileceğim tek hediye. Belki de son anlarımda bana güç verebilirdi. Yumruğumu sımsıkı kapatırken teşekkürler dedim. Şu anda en güçlü rakibim olan ve kendi canı pahasına beni korumayı kafasına koyan kişinin mavi gözlerinin içine baktım. Ve kendi kendime planını alt etme sözü verdim. Gözlerindeki gülümseme kayboldu ve gözlerime sanki düşüncelerimi okuyabiliyormuş gibi derinliklerine kadar işleyen bir bakışla baktı. Finnick'in yanı başımızda olmasına ve herkesin onu duyabildiğini aldırmadan "Madalyon işe yaramadı değil mi?" diye sordu. Katniss, "Yaradı," dedim. "Ama benim istediğim şekilde değil," dedi bakışlarını kaçırarak. Ve o andan sonra istiridyelerden başka bir şeye bakmaz oldu. Tam yemeğe otururken beraberinde iki takviye malzemesiyle yeni bir paraşüt indi. Küçük bir kavanozun içinde baharatlı kırmızı bir sos ve üçüncü mıntıkadan yeni ekmekler. Finnick doğal olarak derhal ekmekleri saymaya koyuldu. "Yine 24 tane," dedi. 32 ekmeğimiz vardı. Hepimiz beşer tane alıyor, asla eşit olarak bölünemeyecek tek kişinin yiyebileceği 7 taneyi sonraya bırakıyorduk. Tuzlu balık eti, leziz kabuklular. Hatta istiridyeler bile sos sayesinde bir hayli lezzetli ve bir hayli iyileşmiş gibi geliyorlardı. Yemekleri bir lokma daha yiyecek halimiz kalmayana kadar tıkıştırdık. O zaman bile geriye bir şeyler kalıyordu. Dayanmayacaklarını bildiğimiz için kariyerler bizden sonra bulamasınlar diye kalıntıları denize attık. Kimse kabuklarla uğraşmadı. Nasıl olsa dalga hepsini temizledi. Şimdi artık beklemekten başka yapacak bir şey yoktu. Peeta ve ben el ele tek kelime etmeden suyun kenarında oturduk. Dün gece büyük konuşmasını yaptı ama fikrimi değiştiremedi. Benim söyleyeceğim hiçbir şey de onun fikrini değiştiremezdi. İkna edici hediyeler verme zamanı çoktan geçti. İnci paraşütün içinde tapayla korunmuş haldeydi ve ayrıca ilaç da belimdeydi. Umarım 12. mıntıkaya ulaşırdı. Şüphesiz annem ve Prim bedenim gömülmeden önce onun Peeta'ya geri verilmesini bileceklerdir.